Kıymetli velilerimiz merhaba. Bildiğiniz üzere dünya çapında yaygınlaşıp ülkemize ulaşan koronavirüs hastalığının yayılmasını önlemek amacıyla eğitime bir süre ara verilmiştir. Verilen bu ara tatilde siz anne babalarımızın aklındaki soru ise belli. Çocuklarımız evlerinden eğitim ve öğretime nasıl devam edecekler? Adabilim ailesi olarak eğitim döneminin başında hayata geçirdiğimiz dijital platformlardaki öğretim ortamları ve tecrübeli eğitim kadrosu ile bu sürece hazırız. Bu süreç içerisinde öğrencimizin eğitimden uzak kalmaması amacıyla hazırladığımız öğretim programlarını bir takvim dahilinde sizlere ulaştıracağız. Branş öğretmenlerimiz öğrencilerimizin izlemesi gereken detaylı konu anlatım videolarını, konu özetlerini ve o konuya ilişkin soruları raunt sistemi üzerinden öğrencilerimize ulaştıracaklar. Sizler de gerek raunt sistemi üzerinden gerekse Edupage sistemi ile öğrencimizin ödevlerini ve performanslarını takip edebileceksiniz. Bu sayede öğrencilerimiz evlerinde sürecin sona ermesini beklerken ne yapmalıyım, nasıl ders çalışmalıyım gibi bir soru ile karşı karşıya kalmamış olacaklar. Bu sürecin kimsenin sağlığını etkilemeden sadece önlem olarak yaşanmasını temenni eder, sağlıklı günler dilerim.